Hepinize selamlar. yirmi dokuz Haziran itibariyle Steam yaz indirimleri başladı. Bu da yılın en büyük indirim anlamına geliyor. on üç Temmuz saat yirmi sıfır sıfıra kadar da sürecek bu etkinlik. Her sene olan bu etkinlikte Steam'deki neredeyse her oyun çok güzel fiyatlarla indirime giriyor. Başkalarının aksine de listenin çok büyük bir kısmını daha kıyıda köşede kalmış veya ülkemizde pek bilinmeyen ama görenlerin çok seveceğini düşündüğüm oyunlar oluşturuyor. Her türden her damağa hitap edecek oyunlar var yani listede. Bu oyunların çoğu bağımsız, yani indie oyunlar. Yine çoğu da bütçe dostu. yirmi T L ve altında oyunlar büyük bir kısmı. Ama maalesef bu fiyatları artık bu indirim döneminden sonra zor görebiliriz. Steam'in şu anda sabit dolar kuru on T L. Alınan bir kararla bu yaz içerisinde on sekiz ila yirmi dört arası bir yere çıkartılacağı tahmin ediliyor. Yani düz bir oyun bin iki yüz T L falan olacak artık. Böyle bağımsız küçük oyunları da artık dört yüz beş yüze görebiliriz. Bu indirim döneminde zam geleceğini pek sanmıyorum ancak indirim bittikten sonra oyunların yavaş yavaş zamlanacağını görebiliriz. Aynısı bu liste için de geçerli dediğim gibi. Yani bu yaz indirimleri bol bol oyunlar alıp sepetinizi doldurduğunuz son indirim olabilir. Bence hazır bayramdan da yeni çıkmışken alacağınız ne oyun varsa alın. Neyse, bu üzücü haberden sonra sizi mutlu edecek çok ucuz oyunlarla listeme başlıyorum. Listeyi beğenirseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım o zaman. İlk olarak iki buçuk T L'ye altı oyunlarla başlayacağım. Bu oyunlar <laughs> acayip uygun cidden. İlk oyunda Another Farm Roguelike, roguelike temasını bir şekilde böyle çiftçilik temasına yedirmişler. İlginç bir oyun. Bir dedektif olarak bazı gizemleri çözdüğümüz güzel, küçük de bir oyun. Freezer bayağı ucuz ve bir tık da mobil oyunu andırıyor. Kısa, tatlı, böyle kart düşürüp satabileceğiniz bir oyun. Çeşitli gizemleri, bazı eşyaları bir araya getirerek bulmaya çalıştığımız hafif de korku unsurları içeren bir oyun. Macbeth altmış dört, Banjo-Kazooie'lere çok benzeyen bir oyun. O zamanın nostaljisini yeniden yaşamak isteyenler için birebir. Outdrive çok güzel manzaralar eşliğinde dümdüz araba sürdüğünüz bir oyun. Köprüler yaptığınız, karşıdan karşıya arabalar, taşıtlar geçirdiğiniz, onları da tabii düşürmemeye çalıştığınız fizik temelli bir oyun. Senin böyle atmosferik bir oyun ve bu kadar ucuz bir fiyata bence kapılır. Super Meat Boy zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Zorluğuyla kafa yedirten güzel bir oyun. SteamWorld Dig, madenlere indiğiniz, daha sonra çıkardığınız madenlerle üs inşa ettiğiniz, yine madenlere indiğiniz, gelişme hissini de güzel bir şekilde yaşatan gayet de ucuz bir oyun. Aynı evrende geçen strateji odaklı bir oyun bu sefer. Diğer oyunları oynayıp bu evreni sevdiyseniz girişebileceğiniz bir oyun. Sword of Destiny basit görünen güzel bir platform oyunu ve Türk yapımı aynı zamanda. Bu fiyatla da alıp kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Timberman tam bir mobil oyun. Zaten bu kadar fiyatına değeceğini düşünüyorum. Çok oyunculu modu falan da var. Arkadaşlarınızla ağaç kese kese puan kasabilirsiniz. Tore bir ve iki ikisi de birer lira. üç D platformunu açlığındaysanız açlığınızı çok güzel doyuracak oyunlar. Kısa ama öz oyunlar, gayet de eğlenceliler.
Bu koleksiyonda da sekiz tane oyun var. Tanesi kırk kuruşa falan geliyor. Çıkan kartlarla daha da çok kar edersiniz. Fena da olmayan oyunlar. Otomatik koşu oyunları normalde böyle güzel pixel artlara sahip olmaz. Bence bir kaçırmayın. Zuma Deluxe zaten yılların eskitemediği oyun. Arada girer bir iki el atarsınız. Ta Atari zamanlarındaki platform oyunlarını yeniden oynamak isterseniz alternatif. Evet, şimdi iki buçuk T L'den on T L'ye kadar oyunlara bir geçtik bakalım. İlk oyunumuzda A Story About My Uncle. Güzel bir F P S platform oyunu. Böyle F P S platformlar pek olmuyor. Olsa da çok güzel olmuyorlar. Bu oyun tam ayarında, hem de bu fiyata asla kaçmaz. Arada girip bir iki el atmalık, güzel, stres de boşaltmalık bir oyun. Ama başında biraz fazla vakit geçirirseniz belki de siz stres <laughs> olursunuz. Blossom Tales tam bir Zelda. Böyle S N E S'teki Zelda oyunlarına benziyor. O tarz bir oyun arıyorsanız tam sizlik. Önceki sene ortalığı sallayan Vampire Survivors'a oldukça benzeyen bir oyun ama kendine has oldukça da kısmı var. Karakterinizi istediğiniz gibi geliştirip build edebiliyorsunuz. Gayet güzel. Castle Crashers ve yanında da Battle Block Theater, bu ikili paket çok ucuz bir fiyata geliyor ve bu iki muazzam oyunu da arkadaşlarınızla çok eğlene eğlene oynayabilirsiniz. Mickey Mouse'un baş karakteri olduğu tatlı, eğlenceli bir platform oyunu. Cat Quest çok derin olmayan bir oyun ama güzel de gözüküyor. İlerledikçe geliştiğiniz, çeşitli düşmanlarla kapıştığınız, güzel de gözüken bir oyun. Celeste mükemmel bir oyun. Bir platform oyun arayışı içerisindeyseniz ya da herhangi bir oyun arayışı içerisindeyseniz net bir şekilde oynamanız lazım. Biraz zorlayabilir ama alıştıktan sonra yağ gibi akıyor, mükemmel bir oyun. Don't Starve Together zaten şu ana kadar almışsınızdır bence ama yine de bu listede adını anmadan olmaz. Arkadaşlarınıza girin, saatlerinizi bu zorlu macerada gömün. Yalnızlığı mükemmel bir şekilde resmeden bir oyun. Siz varsınız ve de bu yürüttüğünüz taşıt var. Taşıt bazen arıza yapıyor, onları düzeltiyorsunuz. Güzel bulmacaları da var. Zaten pek uzun da sürmüyor, net bir şekilde oynanır. Fez yapılmış ilk bağımsız oyunlardan biri bu arada. Perspektifi oyunun ana mekaniği olarak kullanan, güzel ve kafa yakıcı bulmacaları da bulunan bir oyun. Goalboy yine Türk yapımı bir oyun. Metroidvania oyunlarını seviyorsanız ve bir yenisini daha arıyorsanız bir alternatif bu da. Bu aynısı mobilde de var Horizon Chase adı altında. Bilgisayarda daha iyi grafiklisi var. otuz araba arasında da yarışıyorsunuz. Güzel çerezlik oyunlardan. Renkleri kullanarak ilerlediğiniz, bulmacalar çözdüğünüz, keşifler yaptığınız güzel, özgün bir yapım. Eskinin kontralarına, Metal Slug'larına benzeyen ama üstüne de çok güzel yeni mekanikler ekleyen, böyle siperlere yatıyorsunuz, farklı farklı silahlar kullanıyorsunuz bir oyun. Hem eskiyi çok güzel modernize etmişler, hem eskiyi yad etmek isteyenlere çok güzel de bir alternatif sunmuşlar. Çok güzel piksel artlar eşliğinde güzel bir Metroidvania deneyimi istiyorsanız tam da karşınızda duruyor. Jet Cave Adventure'da yine öyle ahım şahım değil ama platformer açlığınız varsa alabilirsiniz.
Küçük bir çocuk olarak anaokulunda yaşanan maceralar arasında git gel yaptığınız epey de bilinen bir oyun. Evet, bu aslında bir indie oyun değil ama bu kadar ucuz fiyata kaçmaması gereken bir film oyunu diyeyim. Güzel de adapte etmişler. Aynı şekilde Lego Star Wars Complete Saga'yı da kesinlikle öneririm. Her türlü sistemde çalışabilecek oyunlar ikisi de. İkisini de bu kadar düşük fiyattayken kapın bence. Aynı şekilde Lego Batman'ler de çok güzeldir. Bu üç oyunu yedi liraya almak muazzam bir şey. Steam'e siz en iyisi Lego yazın ve çıkan tüm oyunlara bakın. Güzel oyunlar var, çok ucuza olan oyunlar da var. Limbo sizi bu bilinmez, çaresiz ve korkunç atmosferin içine bir çocuk olarak atıp çıkmanızı istiyor. Denenmesi gereken oyunlardan. Hızlı bir üç D platform oyunu. üç D platformları seviyorsanız net bir şekilde bakmanız lazım bence. Metro serisi zaten herkesin bildiği enfes F P S oyunları içeriyor. Bu fiyata üç oyun kesinlikle kaçmaz. Mindustry size verilen rastgele haritalarda sanayileşmeye çalıştığınız, çeşitli kaynaklar toplayarak kendinizi geliştirdiğiniz, üsler kurduğunuz, uzun saatlerinizde gömeceğinizi düşündüğüm bir oyun. Yıllar önce oynadığınız Pac-Man'i bir de böyle deneyin derim. En eğlenceli hali bu gibi duruyor. Zaten çoğunuz biliyordur bunu mobilden. Bilgisayarda daha gelişmiş bir versiyonu var. Bir virüs oluşturuyorsunuz ve tüm dünyaya yayıyorsunuz. Bunun üç D versiyonu da var ama bu daha ucuz. İsteyenler üç D versiyonuna da bakabilir. Dokunma dediği her şeyi dokunarak <laughs> farklı sonlar açtığınız bir oyun. Retro F P S'lerden, özellikle Doom'dan bayağı ilham almış, kendine has bir grafik tarzı da olan bir F P S oyunu. Psychonauts çok değişik kafada bir oyun. Başkalarının beynine giriyorsunuz ve o beyinlerde yaşanan olayları siz yeniden oynuyorsunuz. Güzel de platform mekanikleri var. Bence denenmesi gereken bir oyun. Zamanının F-Zero'larına benzeyen hızlı bir yarış oyunu, hoşunuza gittiyse bir bakabilirsiniz. Böyle bir atmosferde, böyle bir ucuz fiyata arabalar sürmek isterseniz güzel bir alternatif. Oldukça zorlayan ve ilerleme hissini çok güzel yaşatan, Dark Souls'un da iki D versiyonu denir mi denmez mi bilmiyorum ama o tarzdan ilerleyen bir oyun. Beat'em up oyunundan da öte hızlı ve çok güzel mekanikler katıp kendini çok yenileyen bir oyun Shank. İkinci oyun indirime girmemiş, on sekiz lira onun da fiyatı. Spark the Electric Jester'da Sonic'lere benzeyen level dizaynlarına sahip olan, aynı zamanda özellikler kopyalayabildiğiniz bir Sonic alternatifi. Spelunky böyle tatlı durduğuna bakmayın, acayip kazık bir oyun. Öldüğünüzde de oyunun başından başlıyorsunuz ama öğrene öğrene gitmek kesinlikle çok zevkli. Bu tarz oyunlara ilginizi çekiyorsa da atlamayın kesinlikle. İkinci oyunu da mevcut aynı zamanda.
Arkadaşlarınızla çok eğleneceğinizi düşündüğüm bir oyun. dört kişiye kadar da oynanabiliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Fizik tabanlı da bir dövüş sistemine sahip. Dediğim gibi arkadaşlarınızla çok eğlenirsiniz. Terraria kesinlikle bu listede olması lazım. Hala almayan varsa bu fiyata kesinlikle kaçırmasın. Belki zam yerilerde falan bilmiyorum da. Harika bir iki D hayatta kalma oyunu. Hayatta kalma oyunlarında da zirveye uzanacak bir oyun. Çok çeşitli, çok. Hapishaneden kaçmaya çalıştığınız, böyle polislere belli rüşvetler teklif ettiğiniz, diğer mahkumlarla da kaçma planları kurduğunuz bir hapishaneden kaçma simülasyonu diyelim. Bu karanlık atmosferde zorlu bulmacalarla uğraşmak istiyorsanız tam sizlik bir oyun. Çok değişik mekanikleri var, kendine özgü çok tarafı da var. Hazır Diablo dört bin beş yüz T L gibi bir fiyata çıkmışken fakirin Diablo'su diyebileceğimiz Torchlight'a da bu türü seviyorsanız bakabilirsiniz. Town of Salem, Vampir Köylü'nün oyunlaştırılmış hali. Vampir Köylü'den farkı bunda çok daha fazla rol var. Arkadaşlarınıza ulan beni niye ilk el öldürüyorsunuz yine kavgasına <laughs> girmek isterseniz tam sizlik. Ortalama bir platform oyunu. Hafif Metroidvania içerikleri de var. Farklı boyutlara geçip çeşitli bulmacalar da çözüyorsunuz. Undertale zaten bilmeyen kalmadı. Bu fiyata da hala almayan varsa bu çok farklı oyunu, savaş sisteminde sadece savaşmak yerine bambaşka şeyler de yapabildiğiniz oyunu kesinlikle alsın. Yooka-Laylee aslında o kadar iyi bir oyun değil ama bu fiyata kesinlikle alınması lazım bence. Zamanında Banjo-Kazooie'lerden hoşlandıysanız yine onun izinden giden bir oyun. Büyük bölümlerde toplanabilecek her şeyi toplayarak ilerleyebileceğiniz bir platform oyunu. yüzde yüz Orange is, yüzde yüzü tam böyle okumamla bir Türk geleneğini de gerçekleştirmiş oldum. Neyse işte bir masaüstü oyunu, özellikle arkadaşlarla gayet güzel sarıyor. Evet, şimdi on ve yirmi T L arasında oyunlara geçtik. İlk olarak Abzu'yu öneriyorum. Hayatın stresinden uzaklaşıp oynarken huzura kavuşacağınız bir oyun istiyorsanız kaçırmayın derim. Şu üç mükemmel Batman oyununu on beş liraya almak muazzam bir şey. Artı olarak da bu pakette olmayan Batman Arkham Origins'te yedi yetmiş beş. Havalı hareketlerle araba sürmek istiyorsanız alın size güzel bir tercih. Disco Elysium bol ödüller almış bir oyun. Türkçe yaması da mevcut. Saatlerinizi gömeceğiniz, gizemleri çözerken kafanızın yanacağı, on binlerce de diyalog bulunan bir rol yapma oyunu. Listede her türden bir oyun olmasını istedim. Shoot 'em up'ı da belki seven vardır bilmiyorum ama güzel bir shoot 'em up oyunu bu da. DuckTales Remastered'la da eskiyi çok güzel bir şekilde yad edebilirsiniz. Zamanının güzel platformer oyunlarından biri güzel bir şekilde remaster edilmiş. doksanların beat'em up'larını sevenlere yeni bir seçenek daha. Haggar benzeri karakter de bulunuyor içerisinde. Bu hızlı mekaniklerle roguelike bir yapıyı bir arada oynamak istiyorsanız deneyebileceğiniz oyunlardan. Küçük tatlı grafikli bir Metroidvania oyunu. İleride farklı farklı özelliklerle karakterinizi geliştiriyorsunuz.
Saatlerinizin nasıl geçtiğini anlamadığınız, adalar satın alarak ve yeteneklerinizi güçlendirerek devam ettiğiniz çok güzel bir hayatta kalma oyunu. Hızlı iki boyutlu platform oyunlarından hoşlananlara bulunmaz bir nimet Freedom Planet. İkinci oyunu da var ama o bayağı pahalı olması lazım. Yine Limbo'nun yapımcılarından bir oyun ve Limbo'ya göre çok daha gelişmiş bir oyun. Atmosferi mükemmel, bulmacaları çok iyi, oyun kesinlikle tekrar etmiyor ve sonu çok güzel. Böyle bir atmosfere bence herkes girişmeli. Into the Breach bölüm bölüm farklılaşan bir tahta üzerinde oynadığınız satranç tahtasına benziyor. Stratejiler kurduğunuz, birlikler yerleştirdiğiniz, beyninizi güzel çalıştıracak bir oyun. doksanların F P S oyunlarından, özellikle Doom'lardan çok hoşlananlara yine çok hoşlanacakları bir oyun daha. Öyle çok ahım şahım olmasa da bir Metroidvania arayışı içerisindeyseniz önerebilirim bu oyunu. Jitsu Squad biraz farklı bir beat'em up oyun, arkadaşlarınızla daha eğlenceli olur diye de düşünüyorum. Oyun bir kere çok güzel gözüküyor, kendine has çok güzel grafikleri var ve bu tarz ortamda bisiklet süren bir adamı oynamak çok güzel hissettiriyor. Ori oyunlarını önermek isterdim ama zam yedi, o tarz grafiklere sahip olan ama <laughs> tabii kalite olarak yanından geçemez farklı bir tür bir oyun bu da. Zorlu platformlar eşliğinde kafayı da bir tık sıyırabileceğiniz bir oyun. Her şeyden arınmış saf bir platform oyunu oynamak istiyorsanız oyun tam da karşınızda. Gizlilik oyunları genelde üç D olur, böyle arkadan bakmalı olur ama bu oyun o duvarı kırıyor ve gizlilik türünü iki D oyunlara ne kadar güzel yedirilebileceğini gösteriyor. Mark of the Ninja gizlilik türünde oynayabileceğiniz en güzel oyunlardan. Bir kaz olarak Metal Slug'lara benzeyen bir oyun istiyorsanız aha da burada, kim arar artık bilmiyorum da fena olmayan bir oyun. New Super Lucky's Tale bilgisayarda güzel bir üç boyutlu platform oyunu oynamak isteyenler için bulunmaz bir nimet. Çok kaliteli ve özgün bölüm dizaynları bulunuyor içerisinde. Noita biraz benzersiz bir oyun gibi duruyor. Madenler kasıyorsunuz, çıkan düşmanları öldürüyorsunuz. Roguelike'da bir yapısı var. Öldükçe kendinizi geliştirip baştan başladığınız, içerisine girip bol vakitler gömmelik bir oyun gibi duruyor. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz iki ila dört kişi arası oynayabiliyorsunuz. En iyi oyunlardan. Bir yandan tencerede haşladığınız pirincinin yanmasını engellerken diğer yandan da bulaşıkları hızlı hızlı yıkamaya çalıştığınız mükemmel bir oyun. Acayip çeşitli ya. Owlboy ortalama bir Metroidvania oyunu diyelim. Yine o tür açlığı olanlar bakabilir. Oksijensiz bir ortamda üs kurmaya çalışıyorsunuz. Sizin adınıza çalışan işçiler var. Siz de oyunda gelişen olaylara göre üssünüzü geliştirmeye çalışıyorsunuz.
Hapishane inşa ettiğiniz, mahkumları yönettiğiniz ve her geçen gün mahkumların artan çeşitli sorunlarıyla uğraştığınız bir üs inşa etme oyunu. Eski zamanların platform oyunlarını andıran, nostaljik hislerinizi biraz olsun da canlandırmaya çalışan, fena olmayan bir platform oyunu. Spark the Electric Jester'ın ilk oyunu iki boyutlu olsa da iki ve üçüncü oyunu üç boyutlular. Bu oyunlara da bu fiyattayken bakılabilir. üç D platform sevenler bir göz atsın net. Evet, geldik Stardew Valley'e. Mükemmel bir oyun ya tek kelimeyle. Dışarıdan şöyle bir baktığınızda çiftçilik oyunu gibi duruyor olabilir ama kasabadaki komşularınızla ilişkilere girdiğiniz, birbirleriyle arasında olan olayları çözmeye çalıştığınız, ileride evlendiğiniz, çocuk yaptığınız, çiftliğinizi geliştirdiğiniz her türden kısımlara değinen ve baştan sona tek kişinin geliştirdiği mükemmel bir oyun. Kesinlikle alın. Arkadaşlarınızla oynarsanız da çok daha eğlenceli oluyor. Supraland garip bir hafif de Metroidvania havası olan birinci şahıs bakış açısıyla oynadığınız bulmaca oyunu. Meyhanenizi yönettiğiniz, işte gelen müşterilere baktığınız, yeni çalışanlar satın aldığınız ve her günde binanızı geliştirdiğiniz bir oyun. Bu çöp adamla karşınıza çıkan seçenekleri seçtiğiniz ve farklı sonları izleyip gördüğünüz, güzel ve eğlenceli vakitlerde geçirebileceğiniz, çoğunlukla da verdiğiniz seçimlerin sonucunu oturup izlediğiniz bir oyun. The Stanley Parable çok benzersiz bir deneyim. Yürüme simülasyonu gibi dursa da insanın iradesi, özgürlük gibi konulara güzel bir bakış açısı sağlayan benzersiz bir deneyim dediğim gibi. Hızlı bir iki boyutlu platform oyunu, aksiyon mekanikleri kusursuz olmasa da güzel duruyor açıkçası. Transfer bir küçük tatlı grafiklere sahip bir Metroidvania oyunu. Bu türde bir oyun arıyorsanız bir göz atabilirsiniz. Trine dört o kadar da zor olmayan bir bulmaca oyunu. Arkadaşlarınızla üç kişiye kadar da online bir şekilde oynayabilirsiniz. Tek kişi oynamanızdan daha iyi olur bence. Her biri bir karakter oluyor. Karşınıza çıkan bulmacaları herkesin bir rolü olacak şekilde çözmeye çalışıyorsunuz. Listede bir tane de ritim oyunu olmasını istediğim, Steam'den baktığım kadarıyla da şu anda en uygun fiyatlı ritim oyunlarından birisi. Trombon değil tabi, bunda mouse kullanıyorsunuz, ritme ayak uydurmaya çalışıyorsunuz. Evet, yirmi T L altı oyunlar da bitti. Şimdi birkaç da yirmi T L üzeri oyunla listeye devam edeceğiz. Bu arada kanala abone olup like da atabilirsiniz. Bloodstained Ritual of the Night, klasik Castlevania'ların yapımcısı yeni bir stüdyo kuruyor ve bu oyunları yapmaya başlıyor. Bu seriyi yapmaya başlıyor. Türü sevenlerin de çok sevdiği başarılı bir oyun. Borderlands'ın bu paketini de bu fiyattayken almamak olmaz. O kadar ucuza geliyor ki Borderlands ikinin tüm D L C'leriyle beraber almış oluyorsunuz ve Borderlands Pre-Sequel de geliyor. Acayip fazla oynanılabilir içerik.
Ta doksanların Crash Bandicoot'unu yenilemişler ve ilk üç oyununu bu pakete toplamışlar. Çok da güzel. Bu fiyatı üçe bölün, tek oyun o fiyata geliyor. Çok güzel vallahi ya. Eskiyi çok güzel yad edersiniz. Cuphead kanalda da kendisine bol bol yer verdiğim benzersiz tarzıyla öne çıkan, sizi bazen tilt edebilecek <laughs> mekaniklere de sahip olan, içerisinde de birbirinden çeşitli çok fazla boss ve silah bulunduran benzersiz bir run and gun oyun. Ender Lilies karanlık bir atmosferde bu nur gibi <laughs> parlayan karakterle oynadığımız, farklı farklı özellikler alarak da ilerlediğimiz bir Metroidvania oyunu. Haiku the Robot da değişik güzel bir atmosfere sahip. Her şey robot, her yerde çöplük olmuş artık, makineler çöplüğü. Tam da bu evrende geçen bir Metroidvania oyunu. Biraz garip bir üç D platform oyunu. Her bölümde farklı farklı mekanikler kazanıyorsunuz. Ortamlar falan kendine astırıyor. Listede bayağı Metroidvania oldu. Biraz farklılaştıralım. Bir tane de kart oyunu önereyim. Inscryption. Kart oyunundan da öte oynarken çok farklı durumlarda karşılaşabileceğiniz benzersiz bir deneyim diyeyim. Moonlighter böyle üstten bakmalı pixel art oyunlarının en iyilerinden biri. Akşamları zindanlara gidip yaratık kovalayıp lootlar düşürdüğünüz, sabahları da dükkanınızda o lootları satıp geçiminizi sağlamaya çalıştığınız bir oyun. Bir yandan da karakter de bir gizem peşinde koşuyor, ileride dallanıp budaklanıyor. E zaten bilmeyen yok, hele Türkiye'de kesinlikle bilmeyen yok. Bu fiyattayken haber vereyim istedim. Bu on beş yıllık absürt oyun bilgisayara da portlandı. Gayet de fena olmayan mekaniklere sahip. Karakterleri, animasyonları, mekanikleri kendine çok has. İkinci oyunu da aynı fiyatta. Omori'ye girişip içinden çıkmak istemeyeceğiniz bir dünyası var. Psikolojinizi etkileyebilecek kısımlar da var içerisinde. Ama özünde güzel bir R P G oyunu. Pizza Tower bu yıl çıkmış en iyi platform oyunlarından biri, hatta en iyisi de olabilir. Çok güzel mekanikleri var, benzersiz bir çizim tarzı var, bölümleri çok çeşitli, Wario Land'leri de andıran, bir yandan da onun çok daha hızlı versiyonu olan, dediğim gibi de iki bin yirmi üçte şu ana kadar çıkmış en iyi platform oyunu olmaya aday olan da bir oyun. Oh, çok uzun oldu cümle ya. <laughs> Psychonauts'ın ilk oyunu söylemiştim. İkinci oyunu da bu fiyattayken kaçmaz bence. üç D platformlarda normalde bu kadar hikaye anlatımı olmaz ama bayağı var bunda. Hoşunuza gidebilir. Diğer bir oyunumuzda Record of Lodoss War. Tam adı çok uzun da bu kadarını söyleyeyim, zaten yazsanız çıkıyor. Bayağı kaliteli bir piksel art'a sahip olan, fena olmayan da haritaları bulunan, kendini hep tazeleyen bir Metroidvania oyunu. Risk of Rain iki bayağı farklı gözüken bir oyun. Oyunun başlarında sadece tek tük düşmanları sıkıyorsunuz ama ileride hem düşmanlar da çok büyüyor hem kaçmanız gereken mermiler falan oluyor etrafta. Kendine has bir oyun. Özellikle çok geniş bir mod desteği bulunuyor bu dövüş oyununun. Smash Bros serisini ve Brawlhalla'yı hatırlatıyor. Dediğim gibi o mod desteğiyle çok daha çeşitlendirebileceğiniz bir dövüş oyunu. İlk başta okulda geçen, sonra olayların yine çok farklı yerlere gittiği, iki kişilik oynayınca da çok daha eğlenceli olan bir beat'em up oyunu.
Bu pakette beş tane Shovel Knight oyunu var ve bu paketi aldığınızda altı T L'ye falan geliyor bir tanesi. Gayet uygun bir fiyat. Onu bitirir diğerine geçersiniz, onu bitirir ondan sonrakine geçersiniz. Songs of Conquest de güzel bir strateji oyunu gibi duruyor. Hem görsel tarzı çok iyi hem güzel strateji mekanikleri de vaat ediyor gibi. Spyro'nun bu üçlü paketi de yine PlayStation bir zamanlarınızı yad etmek için mükemmel bir fırsat. Yine toplam fiyatı üçe bölün çünkü içerisinde üç tane ayrı oyun bulunuyor. Modlarıyla falan da günümüzde bile hala çok sayıda insan oynadığı bir oyun. Size her seferinde rastgele odaların geldiği, kendinizi de geliştire geliştire ilerlediğiniz sağlam bir oyun. Touhou serisi normalde shoot 'em up bir seri ama Metroidvania'da bir yan oyununu yapmışlar. Özellikle bosslar oldukça zorlayıcı ve güzel. Oyun da çok uzun değil zaten, bir girip şans verilebilir. Turbo Overkill retro F P S diyeceğim ama onun da çok daha ötesi, tarzı öyle diyelim. Hala geliştirme aşamasında olan bir oyun, erken erişimde, o yüzden bu kadar ucuz. Oyun tam olarak çıktığında güzel bir zam yer bence. Bir F P S oyunu arayışındaysanız, Doom benzeri olsun diyorsanız bazı yönleriyle belki de Doom'dan daha çok seveceğiniz bir bağımsız oyun. Unravel fizikleri olsun, bulmacaları olsun, grafikleri olsun her açıdan mükemmel bir platform oyunu. Deneyim etmeden geçmeniz çok ayıp olur bu oyuna valla. Geceleri vampirlik tasladığımız, canavarların kanlarını içtiğimiz, sabahları da gölgelerden gölgelerden ilerlediğimiz, bir yandan da üs kurup gelişip hayatta kalmaya çalıştığımız bir R P G oyunu. Evet, benim listem bu kadardı. Oldukça fazla da oyun oldu bu listede. Video artık kaç dakika olur falan bilmiyorum ama çekimleri çok uzun sürdü, onu söyleyebilirim. Siz de listeyi beğendiyseniz aynı zamanda videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kanala da bir göz atabilirsiniz. Severseniz abone olabilirsiniz. Bu listeden görüp sevip almaya karar verdiğiniz oyunları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İyi o zaman kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.